Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Amma ba'd. Ve kıymetli aziz kardeşlerim, günümüz hayır olsun. Cenab-ı Hak cümlemize din ve dünya saadeti ikram ve ihsan eylesin. Bizleri doğru yoldan, ehl-i sünnet alimlerinin izinden ayırmasın. Maalesef bir haftadır yurdumuzun farklı farklı illerinde orman yangınlarıyla karşı karşıya kaldık. Halen orman yangınlarının devam eden bölgeler var. Allah-u Teala afat-ı semaviye ve afat-ı araziyeden cümlemizi muhafaza buyursun. Bu yangınların nasıl çıktığıyla alakalı devletimiz soruşturma yürütüyor. Cenab-ı Hak eğer böyle bir provokasyon var ise yeni bir vatandaşın FETÖ'den ihraç edilmiş bir asker tarafından Bursa'da çıkarılan yangın olduğu haberlerde söyleniyor. Yani bütün bu hadiselere karşı Mevla Teala cennet vatanımızı muhafaza buyursun. Zor günlerden geçiyoruz. Elbette ki provokatörler boş durmuyor. Ülkenin ilerlemesini istemiyor. Her taraftan dört bir koldan saldırıyorlar. Bu minvalde vatandaşlarımızın sağduyulu olması elzemdir. Cenab-ı Hak emniyet güçlerimize, orman muhafazasıyla alakalı çalışan kardeşlerimize, orada canhıraş bir şekilde canını hiçe sayarak mücadele eden, bir ağaç daha yanmasın, bir canlı daha ölmesin diye canını hiçe sayan o kardeşlerimize yardım eylesin. Onları her türlü tehlikeden muhafaza buyursun. Ankara'yı bir zamanda da İnşallah Mevla'nın izni, inayeti, lütfu keremiyle bu imtihanımızı hayırla tamamına erdirsin diyoruz. Şevâhidü'n-Nübüvve derslerimize devam ediyoruz.
Müşrikler Mekke'de Habib bin Adi'yi radıyallahu teala anh idam ederek şehit edecekleri sırada Habib bin Adi onlara beddua etti. Bu hadiseyi Hazreti Muaviye radıyallahu teala anh Efendimiz şöyle anlatıyor. Habib beddua edince babam Ebu Süfyan onun bedduasından korkarak beni yere yatırdı. Fakat beni öyle hızlı yere çarparak yatırdı ki uzun zaman onun acısı geçmedi. Araplar arasında şöyle bir inanış yaygındı. Kim beddua sırasında yere yatarsa beddua ona tesir etmez diye inanırlardı. Habib bin Adi'nin radıyallahu anh dar ağacına asılarak şehit edildiğini seyredip görenler aradan bir sene geçmeden çok azı dışında her birinin başına bir bela gelerek helak oldular. Emirül Müminin Ömer radıyallahu teala anh Efendimiz Said bin Amir'e Humus'ta bir vazife vermişti. Said bin Amir zaman zaman kendinden geçer, çevresinden habersiz kalırdı. Emirül Müminin Ömer radıyallahu teala anh Efendimiz onu böyle kendisinden geçmesinin sebebini sorunca o şöyle cevap verdi. Habibi radıyallahu teala anh dar ağacına bağlayıp şehit edecekleri sırada oradaydım. Her ne zaman o hadiseyi hatırlasam böyle kendimden geçerim dedi. Habib bin Adi'nin idamı şöyle vuku bulmuştur. Onu bir dar ağacına bağladıklarında kendisi şöyle dedi. Ya Rabbi, Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem her neyi tebliğ edip bildirmişse biz ona inandık, iman ettik. Şu anda burada benim selamımı Resulüne iletecek bir kimse yok ki söylesin dedi. Üsame radıyallahu teala şöyle anlatıyor. O gün Mekke'de Habib'in radıyallahu anh şehit edildiği sırada biz Medine'de birkaç kişi Resulullah'ın huzurunda idik ve Resulullah aleyhissalatü vesselam eshabı arasında oturuyordu. Üzerinde vahiy gelince görülen hal görüldü. Mübarek başını kaldırıp ve aleyhisselam ve rahmetullah buyurdu. Sonra mübarek gözlerinden gözyaşları aktı. Sonra kardeşim Cebrail aleyhisselam Allahu Subhanahu ve Teala tarafından bana Habib'in selamını getirdi buyurdu. Habib'in dar ağacına asılarak şehit edildiğini haberini alınca da Habib'i o dar ağacından indiren kimsenin kıyamet gününde mükafatı cennettir buyurdu. Zübeyir bin Avvam ve Mikdat bin Esed, Esved radıyallahu teala anhuma bu iş için hazırlanıp yola çıktılar. Geceleri yol alıyor, gündüzleri de gizleniyorlardı. Böylece Mekke-i Mükerreme'ye ulaştılar. Bir gece o dar ağacının bulunduğu yere gittiler. Birkaç kişiyi bekçi olarak koymuşlar müşrikler. Bekçilerin hepsi uyumuş. Habibi radıyallahu teala anh yavaşça dar ağacından yere indirdiler. Baktılar ki Eli yarasının üzerindeydi. O yarasından devamlı taze kan akıyordu. Kanı da misk gibi kokuyordu. Şehit edildikten sonra aradan kırk gün geçmesine rağmen vücudu hiç bozulmamış, taptaze duruyordu. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh onun cesedini atının arkasına aldı ve oradan ayrıldılar. Fakat müşrikler haberdar oldular. Peşlerine yetmiş kişi düşüp takibe başladılar. Zübeyir bin Avvam ve Miktat bin Esved radıyallahu teala anhuma müşrikler yaklaşınca Habib'i yere koydular. O anda yer yarılıp Habib'in cesedini yutuverdi. Bu sebeple ona yerin yuttuğu şehit diye lakap verilmiştir. Zübeyir bin Avvam ve Miktat bin Esved müşriklerle çarpışarak onları geri çevirdiler ve Medine-i Münevvere'ye dönüp Resulullah'ın huzuruna giderek hadiseyi bir bir anlattılar. O sırada Cebrail aleyhisselam geldi. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İlliyyin melekleri, yani yüksek derecede bulunan melekler ümmetinden bu iki kişiyle övünüyorlar diye haber verdi. Radıyallahu teala anhum ecmaîn. Cenab-ı Hak cümlesini şefaatine nail eylesin. Hicretin dördüncü senesinde Hayber'de insanları Müslümanlara karşı kışkırtan Selam bin Ebi Hukayk diye birisi vardı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu öldürmeleri için Eshab-ı Kiram'dan beş kişiyi gönderdi. Bu beş sahabiden birisi de Ebu Katade radıyallahu teala anh Efendimiz. Hayber'e gittiler. Geceleyin o Selam bin Ebi Hukayk'ın evine girerek onu öldürdüler. Sonra da oradan ayrıldılar. Ebu Katade yayını orada unuttu. Almak için geri döndü. Her nasılsa ayağı yaralandı ve büyükçe bir yaraydı. Bazıları da ayağının kırıldığını rivayet etmişler. Sargıyla ayağını sarıp arkadaşlarına yetişti. Arkadaşları da kendisini nöbetleşe olarak taşıdılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuruna götürdüler. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek elleriyle onun o yaralanan ayağını sıvazlayıverdi ve o anda yarası iyileşti diyor alimlerimiz. Yine Cabir bin Abdullah radıyallahu teala Efendimiz şöyle anlatıyor. Zatür Ruka gazvesinde iken bir tane devem vardı buyuruyor. Çok zayıf ve ikide bir çöküp kalıyor. Yine tam çöküp kaldığı bir sırada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanıma teşrif buyurdu. Beni bekler bir vaziyette görünce niçin duruyorsun buyurdu. Ben de devemin halini söyleyiverdim. Bir asa istedi ve o asa ile deveye üç kere vurup dürttü. Sonra bir tane su istedi ve bir avuç suyu devenin yüzüne serpti. Beni takip et buyurarak oradan hareket etti. Ben de deveme binip takip ettim.
Muhammed Aleyhisselam'ı hak peygamber olarak gönderen Allahu Teala hakkı için Resulullah çok süratli gittiği halde ondan hiç geri kalmadım. Devam, de, devamlı olarak devem canlanıverdi ve rahatlıkla onu takip ettim diyor Cabir bin Abdullah radıyallahu teala anh Efendimiz. Yine Zat-ı Ruka gazvesinden sonra bir eşkıya ata binmiş ve bir deveyi de yularından çekiyormuş. O haliyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin huzuruna geliyor. Atımın karnında ne vardır diye sual ediyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz gaybı Allah Teala'dan başkası bilmez buyuruyor. Yağmur ne zaman yağacak diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o öyle bir iştir ki ne zaman yağacağını ancak Allah Teala bilir buyuruyor. Adam sormaya devam edip yarın ne olacak diyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu sual eylediğin şey de bana malum değildir diye cevap veriyor. Sonra Allah-u Teala meali şerifi kıyamet hakkında, hakkındaki kıyamet vakti, vakti hakkındaki bilgi ancak Allah katındadır. Yağmuru dilediği zaman dilediği yere dilediği miktar yağdıran O'dur. Rahimlerde olanı O bilir. Hiç kimse yarın ne kazanacağını bilmez. Yine hiç kimse nerede öleceğini bilmez. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir, her şeyden haberdardır olan ayet-i kerimeyi gönderdi. Bu ayet-i kerimeye mugayyebat-ı hamse, beş gayıp diye ifade edilir alimlerimiz tarafından. Bunları ancak Allah-u Teala bilir. Sonra o kimse, ya Muhammed bana şu devem senin Rabbinden daha sevimlidir dedi. Haşa ve kella. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de kendisine Rabbim canımdan daha sevimli, nefsimden ve aile fertlerimden daha azizdir buyurdu. Sonra da secdeye kapandı. Secdeden doğrulup o adama Rabbim bana haber verdi ki senin yüzünün bir tarafında bir tane yara açılacak. Yüzünün eti ve derisi çürüyüp dökülecek ve sonra ölüp gebereceksin buyurdu. Kısa bir müddet sonra o kimsenin yüzünde bir yara çıktı. O yaradan öyle pis kokular yayılıyordu ki halk nefret ederek yanından kaçışıyorlardı. O şahıs Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz için Muhammed'in söylediği doğru çıktı diyordu. Sonra da sonunda perişan haliyle ölüp gidiverdi. Yani sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin peygamberliğinin delili sayılamayacak kadar çok. Bunları görmelerine rağmen imanla şereflenemeyen insanlar mevcut. Nitekim Peygamber de görse, Cenab-ı Hak takdir etmediyse o kimse iman edemiyor, imana gelmiyor. Öyle olunca hoca efendilere şöyle bir mesaj vermek lazım geliyor. Bilal-i Habeşi Hazretlerinin kıssasını çokça anlattık. Mescitte oynayıveriyor. Hazreti Ömer Efendimiz Bilal-i Habeşi Hazretlerine ya Bilal sen ne yapıyorsun böyle deyip kızıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin yanına götürüyor. Bilal-i Habeşi Hazretlerine sevgili Peygamber ya Bilal niçin böyle yapıyorsun diye sual ettiğinde Allah-u Teala sana her şeyi bahşetti ama bir şeyi vermedi ya Resulallah diyor. Nedir o? Hidayeti sana vermedi diyor. Men yehdillahu felâ mudille leh ve men yudlil felâ hâdiye leh. İşte hidayeti sana verecek olsaydı diyor Bilal-i Habeşi radıyallahu teala anh Efendimiz, sen evvela kendi kabilenden, kendi akrabalarını, Kureyş kabilesini hidayete erdirirdin. Benim gibi Habeşli bir köle senin hatırına nasıl gelirdi? Allah-u Teala sana hidayeti vermedi ve beni Habeşli Bilal'i sana imanla şereflendirdi. Bunun için oynuyorum ya Resulallah deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da oynaya Bilal buyuruyor. Bu kıssa bize şunu hatırlatıyor, özellikle hoca efendiler için. Biz bu kadar vaaz-ı nasihatte bulunuyoruz ama insanlar maalesef bu anlattıklarımızı, bu söylediklerimizi ne kadar dinliyor, ne kadar uyguluyor, ne kadar tatbik ediyor diye kendi kendimize üzüldüğümüz zamanlar oluyor. Aynı şey hoca efendiler de için de geçerli. Biz ne kadar ne söylersek söyleyelim, hidayet Allah-u Teala'dandır. Bizler birer vesileyiz. Allah-u Teala kişinin kalbine bir yumuşaklık verir. Yapılan vaaz-ı nasihatten böyle kalbi yumuşar, kabul eder, onunla amel ederse ne âlâ. Ama etmezse de yine bizim yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü biz ancak apaçık bir tebliğ ile mükellefsin buyurduğu Muhammed Aleyhisselam'a, onun yolunda giden, onun dinini insanlara tebliğ için çalışan kimseler olarak yapacağımız iş asla ve kat'a cebir değil, zorbalık değil, sadece ve sadece haber vermektir. Nitekim İmam Rabbani Hazretleri Mektubat kitabındaki bir Farisi beyt tercemesinde buyuruyor ki, habercinin vazifesi ancak haber vermektir. Biz haber veririz. Amel eden eder, etmeyen etmez. Kendi bileceği iştir. Ama biz haber vermekle mesulüz. Bunları anlatmakla mesulüz ve anlatıyoruz inşallah. Mevla bu anlattığımız hadiselerden, Muhammed Aleyhisselam'ın hayatından, Fıkhi olarak bahseylediğimiz meselelerden ibret alıp onunla, onun hayatındaki onun halleriyle, sünnet-i seniyesiyle halisane olarak amil olabilmeyi, amel edebilmeyi başta bizlere, sonra aziz cemaatimize nasip buyursun. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz mübarek hanımlarından Ümmül Müminin Cüveyriye binti Haris radıyallahu teala anha validemiz şöyle anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam Beni Mustalak gazvesi için Medine'den yola çıkmıştı. Babam Beni Mustalak kabilesinin reisiydi. Rüyamda Medine-i Münevvere'den bir ayın doğduğunu ve gelip yanımda durduğunu gördüm. Hiç kimseye anlatmadım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ordusuyla üzerimize geldiği sırada babam bir ordu geliyor ki benim o orduya karşı koymaya gücüm yetmez dedi. Baktım çok büyük bir ordu gördüm. Askerleri sayısızdı. Zahirleri silahlı, batınları ise nur saçıyordu. Tertip içinde geliyorlardı. Herhangi böyle bir düzeni vardı yani. Aralarında gösterişli atlara binmiş olan kimseleri gördüm. Bunlar da melaike-i kiram. Uğradıkları yerde şiddetli rüzgar gibi geçiyorlardı. O kadar çok asker, at ve silah gördüm ki Müslüman olup Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ile evlenmekle şereflendikten sonra İslam ordusuna baktım, o kadarını göremedim. Anladım ki onlar İmdad-ı Rabbani ve inayet-i Sübhani vasıtasıyla imiş. Yani sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala'nın gönderdiği melekler. Hazreti Cüveyriye'nin babası Haris ve iki oğlu iman etmiştir. Sonra onlar da iman etmekle şerefleniyorlar. Beni Mustalak kabilesinin reisi. Hendek gazvesinde Ashab-ı Kiram Rıdvanullah Teala aleyhi mecmain hazaratı Medine-i Münevvere'nin çevresinde hendek kazıyorlardı. Böyle büyük bir taş çıkıverdi. O taşı kimse parçalayamadı. Selman-ı Farisi radıyallahu teala anh Efendimiz bu durumu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e haber verdi. Ashab-ı Kiram'dan bir kısmı hendeğin kenarında durdular. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mübarek eline bir tane külünk aldı ve o taşa vurdu. Taş iki parçaya ayrıldı. Taşa vurduğu anda taştan şimşek çakar gibi bir kıvılcım çıktı. O kıvılcım Medine-i Münevvere'nin her tarafını aydınlattı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz tekbir getirdi. Bütün Eshab-ı Kiram da hemen peşine tekbir getirdiler. Taşa bir kere daha vurdu Efendimiz. Yine şimşek gibi bir kıvılcım çıktı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve Eshab-ı Kiram yine tekraren tekbir getirdiler. Taşa üçüncü defa vurunca Efendimiz aynı şekilde şimşek gibi bir kıvılcım daha çıktı. Selman-ı Farisi radıyallahu teala anh Efendimiz, anam babam sana feda olsun ya Resulallah, bu ne haldir? Ben şimdiye kadar ömrümde asla böyle bir hal görmedim dedi.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ashab-ı Kiram'a Selman'ın gördüğünü siz de gördünüz mü buyurdu. Orada bulunanların hepsi gördük ya Resulallah dediler. Ve bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki, birinci vuruşta çıkan kıvılcımın ışığında Kisra'nın memleketinde Hayre'nin köpek dişi gibi köşklerini gördüm. Cebrail Aleyhisselam bana ümmetin orayı alacaktır diye haber verdi. Taşa ikinci vuruşumda çıkan kıvılcım ışığında ise Rum diyarının kızıl köşklerini gördüm. Köpeklerin azı dişleri gibi idi. Cebrail Aleyhisselam bana ümmetin o diyarı da alacaktır diye işaret eyledi. Üçüncü vuruşta sıçrayan kıvılcım ışığında ise San'a'nın yani Yemen'in köpek dişleri gibi köşklerini gördüm. Cebrail Aleyhisselam bana ümmetin o beldeleri de fethedecektir dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Kisra'nın beyaz köşkünün vasıflarını anlattı. Selman-ı Farisi orayı gördüğü ve bildiği için ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem aynen buyurduğunuz gibidir dedi. Ben şehadet ederim ki sen Allah-u Teala'nın Resulüsün. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu sözleri üzerine devam ederek buyurdu ki Şam elbette fetholunacaktır. Herakl memleketinin bir köşesine kaçar, siz Şam'a hakim olursunuz. Onlardan kimse sizinle savaşmaya cesaret edemez. Yemen'de elbette mutlaka fetholunacaktır. Kisra öldürülür ve ondan sonra artık hiç Kisra kalmaz. Selman-ı Farisi radıyallahu teala anh, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin haber verdiği bu hadiselere aynen birer birer şahit oldum ve hepsi aynen gerçekleşti demiştir aziz kardeşlerim. Çok meşhur bir hadise. Kitaplarda çokça anlatılır. Bu hadise yine Rum diyarının da fetholunacağını müjdeleyen hadisler arasında zikrolunmuştur. Son olarak İmam Nevevi Hazretleri İmam Tahavi'den naklen İmam Müslim Hazretlerinin sahihini şerh ederken şöyle bir nakilde bulunuyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hendek kazarken ikindi namazının vakti geçmişti ve güneş batmışken Allah-u Teala o güneşi geri döndürdü. Tekrar onlar ikindi namazını kıldılar diyor İmam Müslim Hazretlerinin yaptığı rivayette. Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın haliyle hallenip sünnet-i seniyyesine tam ittiba edebilmeyi bizlere nasip buyursun. Eshab-ı Güzin Hazretlerinin şefaatlerine, Efendimizin şefaatine nail eylesin. Onların izinden gidebilmeyi, Onlara ittiba edebilmeyi, onların bizlere bıraktığı ehl-i sünnet alimlerine saygı, sevgi ve hürmet edebilmeyi cümlemize, neslimize nasip buyursun. Aziz kardeşlerim, inşallah nasip olursa Karşıyaka Mahallesi Acıkavak Camii'nde yedinci ayın otuz birinde, yani önümüzdeki Perşembe günü öğleden sonra usulüne uygun olarak bir yağmur duası yapılacaktır. Bütün halkımızı davet ediyor davet sahipleri. İnşallah iştirak etmeye, duada bulunmaya gayret gösterelim. Mevlamız cennet vatanımızı her türlü afat-ı araziyeden, afat-ı semaviyeden muhafaza buyursun. Bir an evvel bu çıkmış olan yangınların da sona erip daha fazla canın yanmadığı günlere erişebilmeyi bizlere Mevlamız nasip buyursun. Halkımız elhamdülillah bu noktada çok itina gösteriyor. Herhangi bir bölgede bu Ekim ayına kadar ateş yakmamayı, anız yakmamayı, samanları vesaire yakmamaya özen gösteriyorsunuz. Allah-u Teala cümlenizden razı olsun. Böyle provokatif kimseler çıkıp ormanlarımıza ateşe veriyor. Onlara da Cenab-ı Hak müstahak eylesin, müstahakı neyse onu versin diye dua ediyoruz. Allah-u Teala cümlenizden razı olsun. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.